Vallahi belediyeniz harika. Hayatımda ilk defa böyle bir hizmet alıyorum. Çok mutluyum, çok memnunum. Gelip arkadaşlar beni yıkıyorlar, yemeğimi getiriyorlar. Fizyoterapist var, vücudumu tedavi ediyorlar. Şu anda da temizlik olayı başladı. Çok memnunum. Yani istiyorum ki başkan beni çağırsın. Tek tek arkadaşlar için konuşma yapayım. Yüz yüze. Tabii başkan müsaade ederse, kabul ederse, kabul etmeyebilir. Ama ederse de yüz yüze görüşmek çok isterim. Hiç görmedim. Hizmetler harika, fevkaladenin üstünde ama bir göreyim. Yani iki laf edelim. Hizmet diyorum ya, sonsuz, harika. İlk defa böyle bir belediyeyle karşılaşıyorum. Hayretler içindeyim. Sarılırdım başkana, kucaklardım yani. Ben sevgimi böyle belli etmek isterim.
Çok geçmiş olsun Figen abla.
Sağ ol, çok teşekkürler.
Nasıl, belediye hizmetlerinden memnun musunuz?
Çok memnunum. İşte arkadaşa şimdi onu izah ediyorum, anlatıyorum. Her türlü hizmet alıyorum yani. Fevkalade.
Menemen Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz?
Aydın Bey'i tanımıyorum. Ama tanışmak istiyorum, <laughs> söylüyorum yani. Aydın Bey'le tanışmak çok istiyorum.
Ben Menemen Belediye Başkanı Aydın Pehlivan.
Ay sana sarılacağım lütfen. Gerçekten sana sarılacağım. Ay.
Çok geçmiş olsun.
Beni çok duygulandırdın.
Çok geçmiş olsun. Canım benim, canım, canım. Bayramlaşmaya geldik seninle.
O dün banyodayken de dedim, ben görmek çok istiyorum. Çok teşekkür etmek istiyorum. Böyle bir şeye ilk defa ben karşılaştım. Ama sizin yaptığınız muhteşem bir şey. Sonsuz teşekkürler.
Ben teşekkür ederim canım benim.
Allah sağlığınızı versin.
Bizler eyvallah.
Gerçekten muhteşem valla.
Mesai arkadaşlarımızla birlikte yapıyoruz.
Ya çok önemli. Bizim gibi insanlar çok önemli. Arkadaş da toz alıyor burada. <laughs> Ne bileyim ben tanımadığım için. <laughs> Ya toz alınca hani başkan niye toz aldı? <laughs> Hani gelir bir kenarda oturur. Hiç hayalimden geçmeyen bir şey yani. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum, yemin ederim vallahi. Yani bunlar bana bir su döktüğü vakit inanın cennetin kapısını açtı bu kızlar.
Canım benim, canım, canım.
Yemin ediyorum başkanım.
Canım.
Allah bin kere razı olsun sizden.
Binalar yapılıyor bir şekilde, parklar yapılıyor, çiçekler dikiliyor ayrı. Ama bu hizmetin gerçekten kıymeti ölçülür gibi değil yani.
Gerçekten
Arttırarak devam edeceğiz bunları Figen ablacığım.
Evet inşallah.
Arttırarak devam edeceğiz.
İnşallah. Başkanım evime gelmesi beni çok mutlu etti.
Canım. Bundan sonra sık sık birlikteyiz inşallah. Bayramlarda büyüklerimizi, küçüklerimizi unutmamalıyız. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyoruz. Kurban Bayramı'nın bütün Menemenli hemşehrilerime, bütün Müslüman alemine hayırlar getirmesini diliyorum. Ailelerinizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzur dolu nice bayramlara erişmenizi diliyorum. Kurban Bayramınız kutlu olsun. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.